Babatorik.
Merhaba değerli izleyenler. 15 Mayıs Pazar günü saat 16'da Kasimpasa Spor ve Bursaspor takımları Kasimpasa Recep Tayyip Erdoğan Stadı'nda karşı karşıya gelecekler. Kasimpasa Spor takımı geçtiğimiz hafta Türk Telekom Arena'da Galatasaray takımına karşı 3-1'lik skorla mağlup oldular. Bursaspor takımı ise geçtiğimiz hafta oynaması gereken Beşiktaş maçını sahaya çıkmadan maç öncesi yaşanan olaylar neticesiyle taraftarlar ve polisler arasında yaşanan olaylar neticesiyle oynayamadı ve maç iptal oldu Bursaspor Beşiktaş mücadelesi. Bu maçla ilgili alınan kararlar ise iptal olmasından sonra hükmen Bursaspor'un mağlup olması ve de Bursaspor'a 3 deplasman maçını taraftar götürememe ve evinde oynayacağı 5 maç mücadelede ise taraftarından yoksun, seyircisiz, tarafsız sahada oynama cezası verildi Profesyonel Disiplin Kurulu tarafından. Bursaspor'un tek hedefi artık ilk üçte yer alıp, yani 3. sırada yer alıp UEFA Avrupa Ön Ligi'ne katılıp ön elemelerde daha az bir tur ön eleme oynama peşindeler. Gaziantepspor takımı ise hemen arkasında bekliyor. Şu an puanları da eşitlendi bu son olaylardan sonra Bursaspor'un kaybetmesiyle. 55-55 puan durumundalar Bursaspor ve Gaziantepspor takımı. Kasımpaşa'nın güçsüz bir ekip olduğunu düşünürsek, Bursaspor'un da Kasımpaşa'nın kendi evinde Kasimpasa stadında sürekli galip geldiğini düşünürsek son 2-3 sezondur. Benim tercihim Bursaspor'un bu maçı kazanacağı ve Avrupa Ligi'ne katılma yolunda bir galibiyet alacağı şeklinde.
Babatorik.